Merhaba Gamze, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ameliyatımız olduk. Şimdi taburcuyuz bugün.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Süpermezentrik arter sendromu olmuştum.
Kilo kaybın oldu mu aynı zamanda?
Çok. 55 kilodan ben kaça kadar düştüm? 39'a kadar düştüm.
Yapıldı. Yani bir ay içerisinde 3 ameliyat geçirdin.
Evet hocam.
Hepsini açık ameliyat oldu. Peki taburcu edildikten iyi miydin? Nasıldı?
Daha kötüydüm.
Daha kötüydün.
Kötüydüm. Daha da kötü oldum. Yine damardan mamayla, sıvıyla hiçbir şekilde ağızdan alımım yoktu. Hep kusuyordum. Tekrardan sancılarım oluyordu. Her gün acile gidiyordum. Serum takılıyordu. Daha daha iyiyim ve ağrılarım çabuk kesildi.
Evet.
Ameliyat sonrası 4. günde hemen.
Her şey daha iyi olacak.
Her şey için elinize sağlık hocam. İyi ki varsınız. İyi ki sizi bulduk.
Merhaba Gamze, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ameliyatımız olduk. Şimdi taburcuyuz bugün.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Sen ne ameliyat olmuştun biliyor musun? Şöyle söyleyebilir misin?
Bu SM hocam, süpermezentrik arter sendromu olmuştum.
Süpermezenterik arter sendromu nedeniyle ameliyat ettik ama senin bu ameliyatın 6. ameliyat mıydı?
5 defa oldum, size 6. oldum, evet.
6. oldun. Kaç yıldır senin şikayetlerin var? Şöyle kısaca bir özetleyebilir miyiz?
5 yıldır, 2020 senesinden beri şehir hastanesi.
Nasıl başladı şikayetlerin?
Bulantı, kusma, karın ağrısı ama geçmeyen bulantı ve sürekli yatak istirahati olarak şekilde kusmalarım oldu.
Kilo kaybın oldu mu aynı zamanda?
Çok. 55 kilodan ben kaça kadar düştüm? 39'a kadar düştüm.
Bulantın, kusman, karın ağrın oluyordu, yemek yemiyordun, zayıflıyordun ve o esnada yapılan tetkiklerde tomografi yapıldı.
Kesinlikle. Evet.
Tomografiyle süpermezenterik arter sendromu tanısı konuldu.
Arter sendromu çıktı, evet.
Ne yaptılar peki ondan sonra?
Yani bunun ameliyatını oldum fakat hiçbir şekilde iyileşemedim. Faydasını göremedim.
Açık ameliyat mı oldun, kapalı mı oldun?
Başta açık oldum.
Açık oldun. İlk yapılan ameliyatta süpermezenterik arter için açık yaptılar. Ne yaptılar? Duodenum jejunuma mı bağladılar? Ne yaptılar?
Evet, bağırsağımın yolunu değiştirdiler. Mideye bir bağlanma oldu.
Mideye bağladılar.
Evet, Bağırsak yolu değiştirildi.
Tamam.
Fazla farklı bir şey olmadı.
Rahatlayamadın.
Yok.
Sonra ilk ameliyattan kaç gün sonra ikinci ameliyat oldun?
Bir hafta arayla.
Bir hafta sonra ikinci ameliyat oldun.
Evet.
Sonra yine o ameliyattan da fayda görmedin.
Görmedim. Tekrardan bypass yapıldı.
Tekrardan bypass yapıldı. Yani bir ay içerisinde 3 ameliyat geçirdin.
Evet hocam.
Hepsini açık ameliyat oldun.
Aynen.
Bu ameliyatları 2020 yılında oldun.
Bu ameliyatlar 3 ameliyatı evet 2020 senesinde oldum.
Olduktan sonra hastanede uzun bir süre yattın.
Bir ay 2 ay.
2 ay yattın. Sonra taburcu edildi. Peki taburcu edildikten iyi miydin?
Daha kötüydüm.
Nasıldı? Daha kötüydün.
Kötüydüm. Daha da kötü oldum.
Peki nasıl besleniyordun?
Yine damardan mamayla, sıvıyla hiçbir şekilde ağızdan alımım yoktu. Hep kusuyordum. Tekrardan sancılarım oluyordu. Her gün acile gidiyordum. Serum takılıyordu.
Ve sürekli acil, ev, evde destek tedavisi, acilde serumlar, mama destek tedavisi bu şekilde gidiyor.
Evet, evet. Evet.
Sonra 2022 yılında tekrar bir ameliyatta olmuşsun.
Evet, yine özel klinikte olmuştum 2022'de. Onun da bir faydasını görmedim. Orada da 2 defa olmuştum. Yine bu Şeker ameliyatına benzer bir ameliyat olmuştum. Yine faydası olmadı onunla.
Onun da faydası olmadı. Sonra aradan birkaç şey geçince bir ameliyat daha geçirmişsin. Yani toplam 5 ameliyat geçirmişsin.
Evet. Evet.
Bütün bu ameliyatlar oluyordu, geçiyordu ama sen hiçbir türlü rahatlamıyordun.
Yok.
Şikayetlerin aynen devam ediyordu.
Aynı şekilde devam ediyordu.
Kilo kaybetmeye, kusmaya, bulantıya hep devam ediyordu.
Evet.
Sonra bizi nasıl buldun? Nereden buldun?
Hocam siz ben SMA doktoru yazdığım zaman ilk başta zaten direkt siz çıkıyordunuz. Yorumlarınıza baktım. Sürekli sizi zaten övüyorlardı, tavsiye ediyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Kocaeli Gebze'den geliyorum, şehir dışından. Çok da hastanız vardı. Benimle aynı sorunu yaşayan SMA'dan aynı yaşıtlarım vardı. Çok genç hastalarınız var benim gibi. O şekilde tavsiye üstüne geldim ki iyi ki de geldim zaten. Daha daha iyiyim ve ağrılarım çabuk kesildi.
Hı. Evet.
Ameliyat sonrası 4. günde hemen hemen.
Peki burada biz gördük, işte tekrar tetkiklerini yaptık.
Evet.
Tomografini, eski tahlillerini, senin gerçekten o kadar çok tahlil yapılmış ki e-nabızın tahlil de oldu senin.
Evet.
Yani defalarca tomografi yapılmış, ultrason yapılmış, endoskopi, kolonoskopi ve endoskopi kolonoskopi de defalarca yapmışsın.
Çok.
Tomografi de defalarca yapılmış. Gerçekten 25 yaşındaki bir insana göre bayağı bir e-nabızın <laughs> dolu yani.
<laughs> 20 yaşından beri evet, 5 yıldır aynen hocam.
<laughs> Bir sürü şey yapılmış. Bunlar niye acilde mi gidip yaptırıyorsun bu kadar tahlili? Niye? Ağrın olduğu için mi?
Hocam gittiğimde bulantı kusma deyince, karın ağrısı deyince tomografiye sokuyorlardı. Direkt BT, görüntüleme o şekilde acilde çektiriyordum daha çok.
Hmm, anladım. Onlar çekiyor. Sonunda bir sonuç alamıyordun.
Ay, hiçbir şey yok deyip gönderiyorlardı.
Biraz serum alıyordun.
Aynen.
Biraz ağrı kesici alıyordun.
Evet.
Rahatlatıyordun. Sonra gidiyordun.
Ama tekrar
Biz buraya gelince şeylerini inceledik ve
kesin sonuca vardık, evet.
tanıyı nasıl koyduğumuzu anladın mı orada? Yani görüntülerde ben şöyle özetleyeyim. Şimdi yapılan en son işlemde gastrik bypass gibi midenin yarısı alınmış ve yukarıya mideye bir jejunum bağlanmış.
Evet.
Duodenumda sanki bir obezite ameliyatının gastrik bypass'ı gibi bir ameliyat halim vardı.
Evet.
Ama şu andaki senin sorunun şuydu. SMA sendromun devam ediyordu. Yani nasıl?
Ediyordu.
Duodenumun boşalamıyordu. Boşalamadığı için de orası şişiyor. Şişince sen ağrı hissediyorsun, bulantı hissediyorsun, kusma istiyorsun ama kusamıyorsun da.
Çok.
Çünkü niye? Duodenum artık oraya yukarıya bağlı değil ya. 12 parmak bağırsağı yukarı bağlı olmadığı için kusamıyorsun.
Kesinlikle.
Sadece mide içerisindeki az bir şey kusuyorsun ama bu da rahatlama da sağlamıyor.
Yok. Hı.
Çünkü o 12 parmak bağırsağındaki şişliğin devam ediyor. Biz bunu nasıl anladık? Tomografilerinde duodenum zaten birinci kısmı kesilmiş, alınmış.
Evet.
Duodenum ikinci ve üçüncü kısım orada ama çok şiş, basınçlı duruyordu. Bundan anladık. Ve SMA'nın kapalı bir de stent takılmış.
Evet hocam, sol böbrekte. Çok karışık.
Böbrekteki stentin de duodenumun yakında olduğu için biraz o da oranın sıkışmasına neden olmuş. Böylelikle duodenum daha da boşalamaz hale gelmiş.
Evet.
Basınç daha da artmış. Bunun üzerine biz burayı boşaltırsak, rahatlarsak, yani duodenuma yeni bir anastomoz yaparsak işi çözeriz umut ettik. Tabii ki bu tarz nüks ameliyatlar, nüksün nüksü senin 6.
kere ameliyat olacaksın. Bu tarz durumlarda biz de yani yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız, içeri girdiğimizde ne göreceğiz? Bundan çok emin olmuyoruz. O yüzden hastaya da bunu olduğu gibi dürüst bir şekilde anlatıyoruz ve olayı olduğu gibi şeffaf anlasın ki ameliyattan sonra bir ne olursa ona karşı onam formunu ona göre alıyoruz. Sana da aynı şeyleri anlattık. Hiçbir şey yapamayabiliriz dedik.
Evet hocam.
Yapmaya çalışırız, istediğimizi yapamayabiliriz ama hedefimiz bu dedik.
Evet.
Peki bunları anlattığımızda sen ne hissettin? Korktun mu?
Hiç korkmadım hocam çünkü ben size güvendim. Çok rahat bir şekilde girdim. Hatta bana diyorlardı ameliyat olacaksın, 6 saat sürecek, niye soğuk, yani çok soğukkanlısın diyorlardı. Ben size güvendim hocam zaten görür görmez direkt karar verdim. Hemen ameliyatıma 2 günde karar verdik.
İyi, güzel.
Yani sizin gibi doktor Türkiye'de gerçekten bu yüzden hocam çok şanslıyız. İyi ki varsınız o yüzden.
Teşekkür ederim. Yani şöyle, ameliyattan önce de tabii ki bir plan yaptık ve bu şekilde rahatlayacağını düşündük ama %100 de rahatlayacak mısın?
Evet.
Bundan emin değildik.
Hı hı.
Ama ameliyat sonrasında böyle rahatlaman, biraz şu anda beslenebiliyor olman, yemek yiyebiliyor olman, çorba içebiliyor olman, ağrıların azalmış olması.
Ağrılarımdan kurtuldum. Karın ağrım geçti en azından.
Yani ağrıların biraz daha devam edecek. Onun da sebebi şu. Şimdi 12 parmak bağırsağında daha önceki yapılan bypass ameliyatında bağırsakların birleşim bölgesinde de genişlikler var.
Evet.
O genişliklerde biraz bir şişme olunca da o da bir şişkinlik, bulantı yapabilir. Orada bakteri çoğalırsa o da SIBO dediğimiz bir hastalık gibi, o da yine bulantı falan yapabilir. Bir de dumping de var sende. Dumping sendromunun da böyle halsizlik, dermansızlığı var. Bunları zamanla diyetle çözeceğiz.
Evet.
Ama şu an önce duodenumdaki basıncı çözdük. Yani SMA sendromunu çözdük.
Sayenizde.
Bundan sonraki kısımda da kontrollerimizi düzgün bir şekilde yapacağız ve bütün hastalığı yeneceğiz. Şöyle bir 4-5 kilo almış olmanı istiyorum ben senin.
Aynen.
4-5 kilo alınca her şey daha iyi olacak.
Her şey için elinize sağlık hocam. İyi ki varsınız. İyi ki sizi bulduk.
Ve
Herkese de tavsiye ediyorum gerçekten. Genç arkadaşlarım olur olmaz.
biz
Kesinlikle sizsiniz.
İnşallah sen de bundan sonra başka hastaneye gidip başka ameliyat olma ihtiyacında olmaz.
Yok.
Çünkü 25 seneye bir 6 ameliyat sığdırmışsın.
<laughs> Aynen. Kesinlikle hocam zor.
Bundan sonra sana sağlıklı, mutlu bir yaşam sürdürmeni istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Var mı senin söyleyeceğim şey?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Emekleriniz için ellerinize sağlık. İnşallah şifalı elinizden biz de şifayı buluruz.
Sen kaç kardeşsinsin?
İki kardeşiz.
İki kardeşsiniz. Diğer kardeşin kaç yaşında?
O da benden bir yaş büyük hocam.
Bir yaş mı?
26 yaşında erkek.
O ne iş yapıyor?
O da normal bir fabrikada çalışıyor.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben doktor asistanıyım.
Doktor asistanı. Yani sen de sağlık sektöründesin.
Özeldeyim evet 7-8 yıldır.
İnşallah her şey yolunda gider.
İnşallah hocam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz hocam. Çok sağ olun.